Dostlar hepinize selamlar. Euro Truck Simulator 3. bölümde karşınızdayız. Dostlarım en son yat taşımıştık ama bir sıkıntı olmuştu galiba, oyunu tam anlamadım. Bizi Berlin'e geri göndermiş. Neyse bakalım şimdi şuradan bir dorse bakalım. Olabilir aslında ama biraz uzak gibi sanki. Yani tek dorse şey yapmayalım, bir kendimizi kısıtlamayalım, bir geri gelelim şöyle. Şöyle bir geri gelelim. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde gelelim bir geri. Tamam. Bakalım başka yerlerde başka dorseler illaki vardır. Onlara bakalım. Oradan alırız bir tane. Aleykümselam. Hemen şuraya bir bakacağım. Orada dorse varsa. İki tane var ama bakalım mesafeleri nasıl? Uzak mı, yakın mı? Şöyle bakalım hemen.
Hacı abi.
<clears throat> İşte çok uzak. O yüzden ikisini de şey yapmayacağım. Bu arada sesleri kapatmak istiyorum. Şuradan konuşma sesleri nerede? Hangisi acaba? Konuşmaların şunlar kapanıyor galiba. Şöyle geri gelelim. Şuradan bu dönüşü yapalım. Kötü yapıyoruz ama ne yapalım? Olsun. Şöyle. Neresi var? Aynen solda bir yer var.
Hello everybody.
İleride sağda bir yer var.
Hello, my friend.
Hello.
Hello, hello.
Hemen şurada duracağım.
Have a nice day, everyone.
Hacı abi devam et.
Şuradan sağ tarafa gireyim. Çocuğun biri Hacı abi diyor. Şöyle bakalım burada bir şey var mı? Hemen kontrol edelim burada ne varmış. 1, 2, 3. Aa, çok güzel. Şunu alalım mı? Aynen. Hemen devam edelim. Dorsemizi alalım gidip.
Şu adamların şeyini de kapatayım. Hemen şuradan neredeydi? Nerede? Bir tak koymayacağım ben. Neden bulamıyorum? Bir sus artık. Allah Allah. Bunları kapatayım, belki kapanır, sinir oldum ya. Odayı ya. Bak kapanmadı. Neyse. Buna bakacağım birazdan. Şöyle girelim. Şöyle girelim. Bu şekilde gelirsek olur gibi.
Ses geliyor. Ses geliyor.
Tamam.
Yollara düşme vakti.
Şöyle bağlayalım dorsemizi. Heh. Tamam, dorsemiz bağlandı. <clears throat> Devam edelim dostlar. Sesleri kapatamadım, olsun. Ona bakacağım birazdan.
Sola dönün.
Kapatacağım o sesleri.
Discord'dan mı
Şöyle.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Buradan sağa döneceğiz.
Sağa dönün.
Discord'da beni de
İnsanlar çok saçma ya. Salak salak konuşuyorlar. <coughs> Neyse şuradan çıkayım da.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Zaten konuştukları da gelmeyecek zaten. Şöyle hemen sola döneyim.
Sola dönün.
Tamam.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Buradan sağa döneceğiz.
Sağa dönün.
Tamam, döneceğim. Şöyle bekleyelim. Işığımızı tam görelim.
Selamünaleyküm.
Devam edelim. Ana yolumuza çıktık. Hala çocuğun biri Hacı abi diyor. Arkadaş. Şöyle 70'e bir sabitleyelim aracımıza.
Hızlı geçmiyor ne? Evet. Biraz gaz verdim ama geçemedik maalesef. Maalesef geçemedik dostlar. Şöyle bakalım ışığımıza. Bir yandan da şu ses olayına girmek istiyorum ama mikrofonumu ben açmayacağım. Konuşmak istemiyorum kimseyle. Olmadı. Neyse, devam edelim yolumuza. Buradan dönmüyoruz değil mi sağa sola? Aynen, dönmüyormuşuz. Devam edelim yolumuza. <clears throat> Uzunlarını yaktım da ne oldu? Şöyle yavaşlayalım. Hızımızı 80'e sabitleyelim. 80 tamam. 80'de gidelim. Ara ara gaz vereceğim ben. Kendisi zaten yavaşlıyor. <laughs> Şöyle gazı bıraktım mı? Sol şeritten çıkalım. Sağ şeride girelim. Biz ne taşıyoruz bu arada, hiç bakmadık. Makinenin ne olduğunu bilmiyorum. Çok değişik bir cihaz. Yani önündeki ne işe yarıyor anlayamadım. Çok değişik. Sondaj gibi bir şeye benziyor ama. Arkadaş yavaş gidiyor galiba, evet. Biz onu sollayalım ben şurada. Herhalde beni görüyordur. Evet, gördü beni. Yol verdi sağ olsun. Ben de sinyalimi verdim, yola giriyorum. Devam. Onun tırı çekemiyor galiba. Ağır gelmiş herhalde o dorse.
Şöyle sağ aldım. Gerçi hız sabitlemeyi açmadığım için doğal olarak fren yapmıyor ama gene yavaşlıyor gaz vermediğim için. Ufak ufak yavaşlasın zaten. Ondan sonra ceza yiyoruz. <laughs> Şimdi sabitleyebilirim. Buradan zaten yol öyle gidiyormuş.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağa döneceğiz zannettim. Yok, çıkılıyormuş, tamam. Çocuğun biri sağlam geliyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Oğlum yavaş lan. Alt tarafı oyun ya. Ben sizi anlamıyorum ya. Neyse. Kapışıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz gençler? Ben bastım gittim yani. Demin <clears throat> yardırıp gelen arkadaş şimdi yavaşladı yani. Şunun güzelliğine bak ya. Vallahi ceza yiyecektik. Ama çok güzel yavaşladı. Vallahi yoksa yiyorduk cezayı. İyi oldu ya vallahi. Radar gören masum köylü gibi oldu. Köylü demeyelim. Radar gören masum şoför diyelim. Alison arkama kadar giriyorsun. Ondan sonra adamda bir ping var. Akıllara zarar bir ping var adamda ya. 120 yazıyor ama bize 120 değil yani. Bize gösterdiği gibi 80. Orada 120 yazmasının hiçbir anlamı yok.
Sağdan devam edin.
Biz sağa döneceğiz buradan. Dostum neye geç sağa döneceksin, beni geçmeye çalışıyorsun. Anlamadım ki ne yapmaya çalışıyorsun. Yani madem geç yani sağa döneceksin, neden geçmeye çalışıyorsun? Şöyle devam edelim yolumuza. <clears throat> Zaten az kaldı dostlar. Bu video güzel, kısa oluyor. Umarım siz de tam izliyorsunuzdur komple hepsini. Yani tabii illa böyle oturup izlemek ya kimse izlemez. Ama hani en azından ufak ufak sararak ya da bazı bir yerlerde sararak şey yaparsanız sevinirim yani. Orada yavaşlayalım şöyle çünkü sağa döneceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
RB'sin.
70 kilometreden de yavaşlayalım.
Sağ çıkışı kullanın.
Doamne ajută, Doamne.
60 iyidir. 60 yazar orada büyük ihtimalle. Evet.
Hı?
Evet, sinyalimizi kapatalım artık.
Doamne ajută, măi!
Şöyle yavaşlayarak inelim aşağı.
Colegul ăsta din spate, vezi că după curbă stă radar către nu-i bine.
Tamam dostum, konuşmayın işte. Yani konuşacaksanız gidin Discord'dan falan konuşun yani. Ben de bunu anlamıyorum ya.
Bine, bine, bine.
Hai
Hı?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Büyük ihtimal bize dur ancak. Çünkü genelde böyle oluyor.
Sağa dönün.
Hayret, yanmadı. Şöyle bakalım. Dorsemiz herhangi bir yere sürtmedi. Tamam. Şehrimize geldik. Hemen bakalım. Tamam, bir sıkıntı yok. Dorsemizde hiçbir hasar yok. Şöyle kameramı düzelteyim. Sarıda geçtik Allah'tan. Ama tabii yavaşlayalım. Ceza yemek istemeyiz. Geçen bölüm böyle bayağı bir şey oldum galiba. Nasıl diyeyim, biraz yakındım dedi, anlattım işte, yok sosyal medya yok büyümek vesaire vesaire. Ama dediklerimin hepsinin hala arkasındayım. Çünkü yani ne bileyim zor ya valla. Bakın abi, bir önceki attığım video bir gün olmuş. Kaç izlenme almış? 14 izlenme almış mesela.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
15, 16 mı 14 mü ne? Yani bilmiyorum.
Sola dönün.
Umarım biz de büyürüz. İnşallah büyürüz. İnşallah bir yerlere erişiriz. Buraya mı?
Sola dönün.
Evet, burası. Böyle yavaşlayalım biraz. Dorsemiz çarpmasın bir yere.
Son durağa geldiniz.
Evet. Niye bu kadar çok zıplıyorsun ona geçerken anlamıyorum ki. Şöyle dorsemizi, daha doğrusu tırımızı park edelim. Tabii ki de kendi bileğimizin hakkıyla yapacağız bu işi. Şöyle tam tur dönelim, dönelim. Dostum ne yapıyorsun orada?
Şöyle biraz daha. Tamam. Şöyle. Bir kontrol edelim ilk önce. Heh. Tamam. Olmadı, yapamadık, dur. Tam görünmüyor. Tam görebilsem. Tam görebilsem şey yapacağım da. Tam görünmediği için ister istemez öyle koyamıyorum. Şöyle 2 numaraya basarak koyabilirim. 3 numaraya da koyabilirim ama 1 numarada kamerada zor oluyor yani. Bayağı zor oluyor. Olsun, şöyle koyalım biz. Şöyle yerleştirelim dorsemizi. Hı. Mükemmel. Eksi puanımız yok. Çok güzel. Devam et diyelim dostlar. Şöyle söyleyeyim. O ekranda konuşma yapayım. Hatta tırımda şöyle köşeye bir yere çekeyim. Şöyle tam tur çevireyim. Tam tur döner. Şöyle geri geleyim. Bakalım. Dostlarım bu bölümde böyle oldu. Dresden'e geldik. Bir sonraki bölüm Dresden'den şöyle Prag, Viyana o taraflara falan gidelim. Veya şu yukarı, hatta şöyle yukarı gidip oradan şöyle dönebiliriz. Bakalım bir sonraki bölümde nasıl bir dorse alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.